Dört büyük futbol takımımız Avrupa'da ilk ona girmiş arkadaşlar. Başarısızlık sırasında değil, başarı sırasında da değil, borç sırasında, borç batağına düşme sırasında. Beşiktaş dördüncü sıradaymış, Beşiktaş lider, bak bak bak. Trabzon ikinci, yani beşinci sırada. Galatasaray altıncı sırada ve Fenerbahçe yedinci sırada. Şimdi Fener'in büyük başkanı ve taraftarları gördünüz mü? Biz onlardan daha iyiyiz diyebilirler. Evet, hakikaten de var ya. Fenerbahçe bunların içinde en iyisi ama Avrupa'da en kötü finansal pozisyonda olan, en kötü zarar eden, en kötü parayı harcayan kulüpler sıralamasında ilk on kulübün içerisinde dört, beş, altı, yedi Türk takımlarına ait. Ve bu şeref bize ait arkadaşlar. Yani bu şeref bize ait. Bunu kutlayalım, bununla övünelim. Çok iyi yönetiliyoruz. İşte e, hakemi dövme, efendim birbirlerine sövme filan derken parayı da çok güzel yönetme işimiz var. Ya on beş milyon euro veriyoruz, Cengiz'i alıyoruz. on bir milyon euro da vermiş Beşiktaş, bir tane defans oyuncusu almış ya. İnanılır gibi değil, on bir milyon euro. Adını ben hiç duymadım ya. Arkadaşlar uzun lafın kısası, Avrupa kupalarından men edilebilirmişiz. Vah vah vah, o başarılardan mahrum mu kalacağız? Videoyu beğenip paylaşır mısınız?